Olay nasıl oldu anlatır mısın?
on sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde bayramın birinci günü ekmek paramı kazanmak ve aileme destek olabilmek için Harikalar Luna Park'ta, Yunus Emre Mahallesi, Ayaş Yolu üzerindeki Luna Park'ta işe başladım.
Evet.
Sigortasız olarak işe başladım. Bayramın son günü ve hafta sonu dahil olmak üzere çalıştım.
Evet.
Mustafa arkadaşım bayramın son günü ve hafta sonu dahil olmak üzere işe girdi ve sigortasız başladı. Sigortasız başladığımızı biliyorduk fakat evimize destek olabilmek için, ekmeğimizi, harçlığımızı çıkartabilmek için çalışmak zorundaydık. Bu bizim değil, oranın ihmalkarlığıdır. Olay gününden bir gün öncesinde bizi telefonla aradılar ve işe gelmemiz gerektiğini söylediler. Cumartesi günü yağmur olduğu için çağırmamışlar fakat pazar günü yoğun olacağı için bizi çağırmışlardı. Ben Discovery Atlas makinasında çalışıyorum. Mustafa arkadaşım adrenalin makis-, makinasında çalışıyordu. Sabah ben geldim, Mustafa arkadaşım geldi. Normal bir şekilde işlerimize başladık. Çalışıyorduk. Sürekli birbirimize bakıyorduk, gülüyorduk, konuşuyorduk. Fakat sonucunda akşam saat yirmi iki sıfır beş yirmi iki on sularında arkamı döndüğüm zaman Mustafa'nın yere düşüşünü gördüm. İhmalkarlık sonucu, ihmalkarlık sonucunda arkadaşımın yerde yattığını gördüm. Bu duruma çok üzüldüm. Koşarak arkadaşımın yanına gittim.
Sağlık durumu nasıl şu anda?
Sağlık durumu henüz ciddi. Henüz ciddi olmasıyla beraber kafasında göçüklü kırık mevcut. Beynimde ufak bir kanama var. Kendimi çok rahatsız hissediyorum. İhmalkarlık sebebiyle. Oradakilerin ihmalkarlığı sebebiyle. Orada çalışan makinistin herhangi bir şekilde sertifikası, eğitim durumu, bu makineyle ilgili almış bir eğitimi mevcut değil. Sigortası mevcut değil. İş güvenliği hususuna göre Mustafa yardımcısı, Mustafa arkadaşım, onun o makinedeki yardımcısı olarak ona hazır demeden makinayı başlatması iş hususlarına aykırıdır. Aynı şekilde etrafını bakmadan Mustafa hazır dese bile etken dış bir etken unsur var mı diye etrafına ben düşerken gördüm makine vurduktan sonra.
Siz direkt gördünüz mü yani olayı? Hemen gittiniz yanına.
Evet, hemen koşarak yanına gittim. Yanımda yerde yatıyordu. Yanına atladım. Yanımda yerde yatıyordu. Ambulans gelene kadar refakat ettim. Kafasını oynatmamasını sağladım. Oradaki çevredeki insanlar ile birlikte. İlk müdahale için Törekent Hastanesi'ne gö- götürdük. Oraya sevk edildi. Oradan sonra Bilkent Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Ve şu an Bilkent Şehir Hastanesi'nde yatıyor. Ameliyat bekliyor. Yetkililerden tek bir isteğim var. Mustafa kardeşime olan başkalarına olmasın. Mustafa kardeşimin canı yandı, başkasının canı yanmasın. Lütfen bu olaya el uzatın.
Ben ağır yaralanan arkadaşım ve diğer arkadaşlarımla beraber bayram dahil olmak üzere hafta sonlarında cep harçlığımı çıkarmak için Sincan Harikalar Diyarı Lunapark'ta makinalarda çalışıyorduk. Ben Crazy Dance adlı makinada çalışıyordum. Mustafa arkadaşım ise, ağır yaralanan arkadaşım ise adrenalinde çalışıyordu. Olay, olay anından bir gün önce yirmi sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde akşam bizi aradılar. Pazar günü yoğunluk olacağı için bize işe çağırdılar. Ve olay günü saat birde açılacak olan Harikalar Diyarı Lunapark'a saat on iki civarında gittik. Saat birde hepimiz sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde işlerimizin başına geçtik. Olay saatine kadar hiçbir sorun sıkıntı yoktu. Ben Mustafa arkadaşımın yanına gidiyordum, sohbet ediyorduk. O benim yanıma gidiyordu, geliyordu, sohbet ediyorduk. Olay saati saat yirmi iki sıfır beş yirmi iki on sularından birkaç dakika önce kendi çalıştığım makinede iş olmaması üzerine Kaan arkadaşımla sohbet etmek için Discovery Atlas adlı makinenin yanına gittim, Kaan arkadaşımın yanına. Onunla birlikte sohbet ederken benim arkam dönüktü. Kaan'ın koştuğunu görünce Kaan'ın arkasından ben de koştum. Adrenalin adlı makinenin yanına gittiğimde ağır yaralanan Mustafa isimli arkadaşımın yerde kanlar içinde yattığını gördüm. Ve karakolda öğrendiğim bilgiye göre e, Adrenalin isimli makinenin kilitlerinin kapanması için yapılan hava aparatının kelepçesinin düştüğünü ve Adrenalinin başındaki makinistle beraber Mustafa'nın kelepçeyi aramak için platformun üstüne indiğini, indiğinde Mustafa halen daha kelepçeyi ararken makinistin yukarıya çıkıp sekiz kişi kapasiteli olmasına rağmen makinede iki kişi olduğu halde makinayı çalıştırarak makinayı döndürmeye başladığını öğrendim. Mustafa hala kelepçeyi altta arıyordu ve makinanın dönmeye başlamasından birinci tur bittikten sonra ikinci turda Mustafa arkadaşımın kafasını kaldırmasıyla beraber makinanın ağır yaralanan Mustafa isimli arkadaşımın başına çarptığını karakolda makinistten öğrendim. Hastanedeki durumu hala kritik. Yoğun bakımda yatmakta. Bilkent Şehir Hastanesi'nde ve olayın faili olan makinist ve Lunapark işletmecilerinin Bizim canımız yandı. Bir başkasının canı yanmasın. Yetkililerden gereğinin yapılmasını rica ediyorum. Mustafa arkadaşımın başına gelen bir başkasının çocuğunun başına da gelebilir. Bunun önüne geçilmesi gerekmektedir. Biz hepimiz orada sigortasız şekilde çalışıyoruz. Orada çalışan makinistlerin, gerek makinistlerin gerekse bizim sigortamız yok. Makinistlerin herhangi bir eğitim sertifika- sertifikası da yok. Defalarca makinenin başına geçme diye uyarılmasına rağmen tekrar sertifikası olmamasına rağmen makinenin başına geçip makinenin çalış makinayı çalıştırdığı.
Şunları söylemek istiyorum. Yetkililerden de destek istiyorum. Kardeşim on altı yaşında, iki bin yedi doğumlu ve e, orada çalıştırılıyordu. E, orada çalışıyormuş. Aynı şekilde kardeşim gibi orada çalışan altı yedi kişinin daha olduğunu dün kardeşim kaza yaptıktan sonra arkadaşlar geldiğinde öğrendim. E, daha sonrasında e, orada tamamen bir ihmal, ihmalsizlik olduğunu duydum. E, olay orada e, gören bir arkadaşının anlattığı kadarıyla e, aşağıya malzeme düşüyor ve o malzemeyi almaya kalkarken e, altı veya sekiz kişilik olması gereken makine iki kişi varken çalıştırılıyor. Normalde boşken çalıştırılmayan makine ve e, denetleyicinin, makineyi çalıştıran kişinin gözünün önünde olmasına rağmen oraya bakmadan direkt makineyi çalıştırıyor ve makine çalışmasıyla beraber direkt kardeşimin kafatasına isabet ediyor. E, o makinenin çarpmasıyla beraber kardeşim yere yığılıyor. E, kafatasında çeşitli kırıklar olduğu söyleniyor. Kardeşimin durumu şu an e, kritik e, ve kardeşim şu an yoğun bakımda yatıyor. E, lütfen yetkililerden destek istiyorum bu konuda. E,